Evet sevgili sazan avcıları, 2024'ün ilk balık avında 5 parça malzeme aldık. Burada 3 tane var ama 2 tanesi de misafirlerimiz geldi. Onlarla afiyetle yedik. Gördüğünüz gibi 2 tane sazanımız var. Geriye kalan bir tane de yayın arkadaşımız var. Şu an böyle sakin duruyor ama İnşallah hep böyle sakin durur. 2024'te maşallah hayırlısından bereketli geldi. İnşallah böyle devam eder. Tüm balıkçı arkadaşlarımıza da cümlemize de Allah güle güle yemeği nasip eder. Yerimiz yine aynı her zamanki yerimiz. Adresimiz belli. Tüm takipçilerime buradan iyi günler diler. Gördüğünüz gibi bu da her zamanki gibi Fiat Dublomuz. Herhangi bir akarımız kaçarımız yok. Burada bir arkadaş geldi. Yine aynı şekilde ablamların evi karşıda. Ama ablam gene yok. Olsun. Ablam zaten kışın gelmiyor buraya. Yazın geliyor çiçekleri sulamak için. O da güzel. Kameramızı burada sonlandırıyoruz. Hepinize hayırlı günler. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Tabi yorumlardan ziyade de sağlam bir tane sponsor bekliyorum. Çünkü bizim gibi bir gariban emekli her zaman böyle balığa gelip belli bir yere kadar tabii şartlar belli. Şimdiden hayırlı günler. Allah'a emanet olun.